Hocam nişan ve evlilik dönemine gelirsek artık bu noktadan sonra biraz dış etkenler de devreye girmeye başlıyor.
Evet. Tabii, kesinlikle.
İşte nedir? Aile büyüyor. Karşı tarafın tabii artık
İki kişi çıktı bu sefer halalar,
Tabii.
büyük.
anneler, babalar.
Kimler kimler gibi bütün akrabalar.
Evet, kız kardeşi, halası.
Başta anne babalar, kız kardeşler. Bu noktada nelere dikkat etmek lazım?
Şimdi öncelikle ailede bir takım kişilerin bir takım suçları olabilir, yanlışları olabilir. Her iki taraftaki özellikle nişanlılık ve evlilik dönemlerinde şuna dikkat etmek lazım. Bir adamın dayısı ayılık yapmışsa affedersiniz, yani sizin sülalede ayı çok veya siz ayı bir sülalesiniz dememek lazım. Kişiliğe saldırmamak lazım.
Çok şeker.
Genellikle suçlama kişi taraflar çatışınca veya böyle bir sıkıntıya girince suçlamayla devam ediyorlar. Yani bir tane ailede projektörle bakıyor, hemen mikroskopla inceliyor, bir tane hatayı çekiyor cımbızla ve bütün aileye sıvıyor.
Evet, aslında böyle ilişkileri değil mi? Ruhumuzu iyileştirmek, ruhumuzu güzelleştirmek için de bir fırsat gibi düşünün, değil mi?
Tarihi fırsat. Hazır gelmiş.
Herkesi olduğu gibi kabul edip sevmek.
Seviyorsun, aşıksın, bir kültürel zenginlik var. Bilgi olarak da zenginleşiyorsun. Cümbür cemaat mutlu olmak varken cümbür cemaat birbirine yumruklaşmak ve hakaretleşme. Biz nereye gittik? Düelloda mıyız?
3 günlük
Evet.
Savaşta mıyız?
dünya değil mi?
Hocam geçen bir filmde izledim.
Evet, bravo.
Kız çocuğu babasıyla çok yakın. Annesiyle çok yakın değil. Ve babası diyor ki eşine, kadın psikolog bu arada, diyor ki kızımız diyor beni daha çok seviyor ve bunu söylüyor. Niye biliyor musun diyor. Çünkü sen ona anne değil psikolog olarak yaklaşıyorsun diyor. Yani orada bir rol kaybı var. Peki mesela hocam her şeyi bilen ya da bu işi yapan insanlarla mesela siz kendi ilişkinizde bu kadar vakayı görmek, her şeyi görmek bir sorun yaratıyor mu yoksa daha mükemmel bir ilişki mi yaşıyorsunuz?
Daha mükemmele çeviriyorum. Çünkü ben aile danışmanlığı veya psikologluk, pedagogluk aileme yapmıyorum. Onları öncelik birinci rolüm benim çocuklarıma karşı babalık. Tabii, tabii.
Babalık ve eşlik değil mi?
Babalık, eşime karşı eşlik, ikisi paralel gidiyor. Biri diğerinden önde değil. Çünkü her birinin yeri ayrı. Eşime eşlik, çocuklarıma babalık yapıyorum. Geri kalan zamanda fırsat buldukça arkadaş gibi oluyorum ama sürekli değil. %10, %20.
Bu önemli değil mi çünkü çocuğunuza karşı?
Belki çok önemli. Çünkü ben sırf arkadaş olsam çocuklarıma, çocuklarım arkadaş bulabilirler ama başka baba bulamazlar. O yüzden ana rolümü ve ana karakterimi koruyorum.
Süper.
Tabii karıma psikologluk yapsam o kocası kim olacak? Değil mi? Düşünsene.
Normal yaşıyorsunuz onlarla.
Sürekli ben onu analiz ediyor, davranışlarını test ediyor. Karımı ben sürekli psikolojik teste mi sokacağım? <laughs> Muayenehanede miyiz yani biz?
Normal değil mi? Değil mi? Normal yaşıyorsunuz.
Normal yaşıyorum.
Hayatın tadını çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Ama arada bir psikologluğu veya terapistliği kullanıyorum.
Bu kadar.
Mesela trafikte gidiyorum böyle gır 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 gır.
Canlı yayına yetişeyim derken biraz hızlı hareket etmişim. Adam mermi gibi bana küfür yağdırıyor. Baktım şimdi cebimde bir tane küfür var. Başka yok. <laughs> Affedersiniz yani. Ama sonuçta olsa da onu yağdırmazdım. Çünkü o yöntem o değil. Ben hemen dedim ki
Siz sustuğunuzda, kibar davrandığınızda karşı taraf şey oluyor değil mi?
evet öyle yaptım.
Ne kadar şık bir şey.
Dedim hadi Ekrem çıkar şuradan bir teknik. Hemen devreler, sistem devreye girdi ve hemen gittim dedim ki beyefendi dedim ben küfür bilmiyorum dedim.
Ne yapacağız dedin değil mi hocam?
Adam kaldı böyle. Şimdi <laughs> yani böyle kaldı. Nasıl ki birine kızıyoruz Türkçe ama adam diyor ki ben Türkçe bilmiyorum diyor. Ne yapacağız şimdi? Ondan sonra gel dedim medenice konuşalım. Çünkü metropoldeyiz. İkimiz de medeni insanız. Evet ben hatalıyım dedim. Babalar gibi. Ya dedi kaza yapsaydık. Evet ya yapsaydık ne yapardım dedim.
Ama yapmadık çok şükür diyeceksiniz değil mi?
Önce dedim ki ya dedim eyvah ya yapsaydık dedim. Sonra adam bir daha frenleri iniyor. Tabii şeyleri bakıyor, samimi miyim? Samimiyet çok önemli.
Dalga geçmiyorsun. Dalga geçseniz kavga büyüyecek değil mi?
Samimiyim ya asla asla. Onu şişlemek için ben orada değilim.
Tabii.
Ya da beyzbol sopasını vurmak için değil.
Bravo.
Bu adam haklı dedim. Ondan sonra
Yoksa sopada duruyor galiba arabada hocam.
adamın sopası da duruyor.
Her an duruyor. Bir ters <laughs> alırsa.
Belinde tabancası duruyor. Belinde tabancası.
Allah'ım ya Rabbim ya, Allah korusun.
Aslı
Ondan sonra
Çok tehlikeli.
o kadar iyi bir şey söylüyorsunuz ki çünkü bunu trafikte hep yapıyoruz.
evet.
İnsanların yatışması lazım. Çünkü bilemezsiniz karşınızda kim var.
Kesinlikle. Tabii.
Bir gün birisi silahı çıkarır.
Tabii hiç bilemezsin.
O yüzden her zaman kibar olup ben de trafikte herkese yol veririm.
Tabii.
Ben onun bir tık arkasında olsam ne olacak ki? Hiçbir şey değişmeyecek. Bir dakika sonra, bir dakika ölecek ama
Tabii kesinlikle. Belki 10 saniye. Geç geldi desinler ama geçmiş olsun demesinler.
Hocam
evet ne kadar güzel.
Buyurun.
bir kere ne oldu biliyor musunuz?
Çok önemli bir konu bu.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Bir tane araba önüme kırdı. Yol vermeyecektim. Dedim ki Hakan ne gerek var? Geçsin bir saniye. Geçti önüme. 10 saniye geçti. Yukarıdan yokuştan araba geldi. Bir vurdu ona. Kaza yaptı.
Ya gördünüz mü?
Ya kesin.
Ne kadar güzel.
Bu kadar olmaz ya.
İlahi adalet.
Ya ama böyle bir şey yok.
Tabii.
Evet, iyi niyet her zaman kazanır.
Adaleti bırakın.
Kazandırır ve Yüce Rabbim orada dedi ki Hakan'ın da bir sahibi var dedi.
İyi niyet, evet seni korur.
Hakan'ın da bir
Fulya'da
Bakın.
sahibi var.
benzinliğin o yokuştan geldi araba küt diye vurdu.
Ya gördünüz mü? Evet.
Yani o yüzden yaptığımız her şey bize bir şekilde geri dönüyor.
Çok önemli bir mesaj bu. Sen orada büyük bir testten geçmiş oluyorsun aslında.
Evet. Büyük bir test oldu
Testten.
Evet.
benim için. Aynen.
O yüzden biz kişi bağırdığında da, kişiliğimize saldırdığında da, bize gülümsediğinde de direksiyon bizde olmalı. Direksiyon bizdeyse yani başımıza ne geldiğinden çok bunu nasıl algıladığımız, nasıl yorumladığımız, sonra düşünme sistemimizde nasıl değerlendirip nasıl bir duyguya ve nasıl bir davranışa dönüştürdüğümüze bağlı.
Evet.
Bu kontrol bizde demek.
Hocam peki evliliklerde Hediye alma, sürpriz yapma ya da belli heyecanları sıcak tutma. İşte 5. yılda mesela tekrar gelinlik giyiyorlar ya da balayına gittikleri yere 10.
Tabii.
yılda tekrar gidiyorlar. Bunlar önemli şeyler mi?
Şimdi filmlerde görmüşüzdür. Bazı kişiler hafızalarını yitirirler. Bir kaza olur. Evliliklerde de insanlar iletişim kazaları yaşayabilirler. Uyum olur, bir tartışma olabilir. İlk buluştukları, birbirlerini sevdikleri ve balayı yerleri onlarda yeni bir heyecanın uyanmasına vesile olur. O yüzden ben öneriyorum.
İyi bir şey.
Hı hı.
Ayrıca bazıları diyor ki işte ben bizim ailede yok doğum günü. Ama evlendiğin kişinin ailesinde var. O öyle görmüş. Ben de diyorum ki burada uyum sağla, ne olacak?
Uyum sağla.
Elin gavuru değil ki, bu senin karın. Sen hediye alıyorsun. Doğum günün kutlu olsun deyip bir pasta kesmek karıcığına, yani daha saraylar yapsak azdır. Adamın biri demiş ki, <laughs> bu arada biraz anekdot olur. Nişanlısına ben seni saraylarda yaşatacağım demiş. Ama olmamış, nasip değil. Başka bir yere götürmüş, saray gibi bir yere götürmüş, siz anladınız mı?
Ama güzel davranmış.
Orada ağırlamış yani. Saray gibi mekanlar var yani, işte lokantalar, restoranlar, onun gibi orada ağırlamış. Ben demiş <laughs> sözümü tutamadım, öyle bir yere götürdüm.
Elimden gelen budur.
O da demiş canın sağ olsun. Orada niyet önemli. Yani elinde olsaydı ona hakikaten güzel mekanlarda, güzel yerlerde götürebilirdi.
Belki gönlünden geçen o yani elinde olsa yapacak.
Kesin yapacak. Hiç kaçmaz.
Ne şeker.
Bir de ilişkilerde şuna dikkat etmek lazım. Yani kişi hakikaten verdiği sözü yapamıyorsa, onun bir kısmını yapıyorsa da teşekkür ederim, demek ki elinden gelen bu deyip Allah bereket versin deyip yola devam etmek lazım. Adam diyor ki ben seni yurt dışına götüreceğim. O arada bir ekonomik kriz oluyor ama götüremiyor. Götürüyor Antalya. Mesela orada homur homur devam ederse adam diyor ki illallah diyor ya, götüremedik şimdi rezil olduk. Bak sürekli vır vır dırdır edecek. Halbuki karısı dese ki ya canın sağ olsun, ben Paris'e, Fransa'ya götürmüşün gibi memnun oldum.
Teşekkür ederim. Ne güzel.
Antalya'da bizim memleketimiz, seneye direksiyonu oraya kırarız diyebilmek lazım yani.
Evet.
Evet.
Evet, ne güzel. Bakış açısıyla nasıl hayat değişiyor değil mi?
Bakış açısı çok önemli. Ve birbirlerini kandırmadan, suistimal etmeden, tarih vererek ne gün neyin yapılacağını planlamaları gerekiyor. Bizimkiler ne gün fırsat buluruz da kavga ederiz, birbirimize şişleriz, birbirimize laf sokarız, rezil ederiz filan falan. Böyle bir şey yok. Onda da bir formül söyleyeyim mi Hakan Bey?
Tabii hocam.
Gerçekten hepimizin hayatında bu olabilir. Yani karımız bizim canımızı çok acıttı diyelim. Ne yapacağız şimdi bu?
Erkekler için bu çok önemli. O atıyor kumbaraya. İşte 1 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra hemen eski defterleri bir karıştırıyor. Sen filan tarihte şunu yaptın. Bunu bayanlar da çok yapıyor. Yani sen bana şöyle hakaret ettin, bilmem ne yaptın. Bunun yerine haftalık toplantılarda bunu yapalım, çözelim. Alacak verecek kalmasın. Bir de diyelim ki evet muhasebe.
Ha, muhasebe demiştiniz siz. Her hafta hocamız demişti.
Karımızda alacağımız varsa olsun ya, helal hoş olsun.
Çok şeker.
Bana 5 tane laf çaktı.
Yoksa 10 yıl beklersen faiz mi biniyor üstüne?
Yani faiz bindiriyorlar. Bazen de şöyle bir şey, mafyatik düzen gibi adam bir günahını temizliyor, bir ayıbını.
Tabii.
Sonra kadın bir yanlış yapınca o ödediğin de sayılmaz diyor. Hani mafyada bazı senetler ödüyorsun ya, bitmedi diyor adam.
Daha
Borç bitmez. Mafyaya bir borçlanıyorsun, hiç borcun bitmiyor.
filmlerdeki.
Bazı bayanlarda da hani iyi bayanlarımızı, güzel davranışları bayanlarımızı tenzih ederim. Habire eski defterler bitmiyor. Biriktirmeye gerek yok.
Sen geçen yıl bana böyle demiştin. O zaman da böyle bakmıştın.
Kesinlikle. Detayıyla biliyor.
Evet.
Mikroskopla incelemiş olayı.
İşte hiçbir zaman mutlu olunamaz o zaman.
Şimdi bravo, çok güzel. Güçlü olmayı mı, haklı olmayı mı?
Kendini mutsuz ediyor aslında. Yani karşı taraftan böyle şey yaparak kendi mutsuzluğunu yaratıyor.
Tabii. Kendi mutsuz oluyor. O zaman ilişkilerde güçlü olmak, haklı olmak yerine mutlu olmayı seçelim, rahat edelim. Ben de rahat edeyim ey seyirciler, yani <laughs> danışanlarım.
Değil mi?
Yani ben de bir gün tatil yapayım ya.
Siz dükkanı kapamaya razısınız değil mi?
Dükkanı kapatayım bir gün.
İnsanlar mutlu olsun, siz dükkanı kapatın yani.
Kesinlikle. Yani kapatayım, inan varım ben.
Şişirmişler.
Gerçekten varım yani. Hodri meydan. İnsanlar mutlu olsun, ilişkileri düzgün gitsin. Ben de bir tatile gideyim, bir dinleneyim. <laughs> Haftada bir gün dinlenebiliyorum.
Hangi gün oluyor?
Genel cuma günüydü, değiştirdim perşembeye, bir değişiklik olsun diye.
Pazar.
Cumartesi pazar tatil yapamam.
Pazar çalışıyor musunuz?
Cumartesi pazar çalışıyoruz yoğun.
Ay bravo.
İnsanlar hafta sonu rahatta ya.
Çünkü insanlar nasıl desin patronuna ben karımla kavga ettim, aile danışmanına gidiyorum diyemiyorlar. O
Tabii aynen.
Aa,
yüzden
Daha o bizde
pazar
mesai
oturmadı.
çalışıyorsunuz.
sonrası ve cumartesi pazar geliyorlar yoğun.
Hocam.
Vallahi bravo size.
Peki.
Yani bugün zar zor fırsat bulup geldim ki bir insanımıza, ya şimdi benim karşımda 2 kişi olacaktı en fazla ya da 3 kişi diyelim aile danışmanı olduğum için.
Ay ama
Ama şimdi binler seyrediyor, milyonlar seyrediyor.
bu da daha önemlisi.
Fayda görsün diye bu da ayrı bir hizmet.
Tabii ki.
Evet, bravo.
Her şey para pul değil ki.
Hocam.